Evet, öncelikle herkese selamlar. Bu videonun özeti deprem şehidi. Özetini açıklayacak olursak deprem şehidi akrabalarıma, deprem şehitlerine yazmış olduğum şiirler var burada. Deprem şehidi akrabalarıma ya da deprem şehitlerine yazmış olduğum şiirleri okuyacağım bu programda. Bu konulu şiirler yazdım. Bu konudaki şiirleri yazdım. Hadi gelin bu videoda okuyalım deprem şehitlerine yazılmış, deprem şehidi akrabama, polis abime yazmış olduğum şiiri. Deprem şehidi polis abime, akrabama. Şehit abim bir depremde can verdi. Şehit akrabam depremde kahramanca öldü. Şehidim sen rahat uyu. Şehidime vatan minnettardır. Şehidim ruhun şad olsun. Şehidimi Allah peygamber sancağı altında buluştursun. on Şubat iki bin yirmi beş günü şehit polis memuru olan akrabam Ahmet Şimşek'e yazmış olduğum şiiri sizler için okudum, sizlere okudum. altı Şubat iki bin yirmi üç deprem şehitlerine şiiri var sırada. O şiiri de okuyalım gelin. Sizlere okuyayım o şiiri de. altı Şubat iki bin yirmi üç deprem şehitlerine. Depremde binlerce polis şehit oldu. Onlardan birisi Ahmet abimdi. Şehit polis abim büyük bir kahramanlık abidesi. Şehidim nur içinde yatar inşallah. Şehitler her daim kalbimizde yaşıyor. Şehidimiz Ahmet abim de her daim kalbimizde. Şehitler ölmeyecek. Bu vatanda inşallah bölünmeyecek. Vatan tüm şehitlerimize minnettar kalacak. Bunu da aynı gün on Şubat iki bin yirmi beşte yazdım. Şehit kahraman akrabalarıma, deprem şehitlerinin anısına yazmış olduğum şiirler de bu şekildeydi. Buradan herkese selamlar.